Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Yasakçı zihniyeti ortadan kaldırdık. Her türlü düşünce özgürlüğüne açığız. Yeter ki teröre bulaşmasın, şiddete bulaşmasın. Bulaşırsa zaten hukuk devleti onun gereğini yapar. Terörün her türlüsüyle mücadele ettik. Bundan sonra da terörün her türlüsü kökünü kazıyıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz inşallah. Adalet Bakanı'nı onun için çağırdı herhalde. Adil, adaletli olan, değil mi? Adaletli olması. Bu nedir? Evet. Evet, sen de oradasın. Tamam. Evet. Evet. Çok şey anlatmaya çalışıyor ve önceden Başbakanımız da çektirdiği videoyu gösteriyor. İnşallah yola devam. Durmak yok, yola devam inşallah. Evet. Biz görüyorsunuz, biz sadece gözlerimizle, işaretlerimizle bile anlaşabiliyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Yunus İstek.
Sadece seçimde değil.
Güçlü Saltukova için, Adil Düzlü için Has Ömer Ünal. Perşembe Belediye Başkanı adayımız. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmadınız mı?